Abi ben gidiyor. Suriye Özgür. Esat Mefta.
Demek gidiyorsun ha kardeşim. Çok sevindim.
Sen ne yapacak?
İlan verdim ben de. Bir sürü başvuru oldu. Yarın başlayacaklar. Kimse başvurmadı. Zaten niye başvursunlar ki? Bu kadar düşük maaşa. Sigortası, primi derken ben de zaten ödeyemem onların maaşını. Ne yapacağım bilmiyorum. Sen ne yapacaksın?
Benim baba dükkan var. Orada çalışacak. Dükkan falan yok abi. Ne yapacak bilmiyor. Ben zaten burada doğdum. Konuşmayı bile unuttum. Keşke gitme desen abi. Kal desen. Abi ben kaçayım. Otobüs kalkacak.
Yolun açık olsun kardeşim.